Arkadaşlar, bugün size şarjlı matkabına aşı yapmasını göstereceğim. Ben de bu sene deniyorum. İnşallah tutar. Kameraman arkadaşımız bizi böyle düzgün çekerse bunu şu şekilde aynı oraya açtığımız delik büyüklüğünde bir kelimizi böyle açıyoruz. Sadece dış kabuğunu, tabiri caizse dış zarını alarak açmış olduğumuz yuvaya ağacın yön verme durumuna göre böyle yapıyoruz. Çok basit bir şey. Ve arkasından şu macunumuzda kameraman arkadaş göster. Bu macunla hava almayacak şekilde hem tepesini hem de diğer bölgeleri, evet aynen. Ben şimdilik her gövdeye üçer tane yapacağım. Yağ tutarsa inşallah birkaç yıl sonra bunun meyvesini yeriz. Şimdi buraya yaptığımızı kameraman arkadaş görüyor ya, onu gelir gelir toplar yer. Ne demiş atalarımız? Allah versin kullar yesin. Bu şekilde yapıyoruz. Bu gövde biraz küçük olduğu için 3 tane yapacağım ben. Fazla delmeye gerek yok. 3 santim ağacın gövdesine işlediği zaman yeterli olacaktır. Mart ayının 5'i ya da 6'sındayız. Fransa'dan yayın yapıyoruz. Böyle dışındaki ana gövdeye fazla zarar vermeden dışındaki kabuğu sıyırıp gövdeye oturtturuyoruz. Bu kadar.